Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on bir yılına ait resmi işsizlik rakamlarını açıkladı. Buna göre geçen yılın işsizlik ortalaması yüzde dokuz nokta sekiz, işsizlik sayısı ise iki milyon altı yüz on beş bin kişi. Tarım dışı işsizlik oranı yüzde on iki nokta dört, işsizlik kentsel alanlarda yüzde on bir nokta dokuz, kırsal yerlerde ise yüzde beş nokta sekiz oranında. Geçen yıl istihdam edilenlerin sayısı yirmi dört milyon yüz on bin kişi. iki bin on birde tarım sektöründe çalışanların sayısı ise bir milyon elli altı bin kişi. Bunlar resmi rakamlar. Farklı bir hesaplamayla rakamlar bir anda iki katına çıkıyor. Son üç ayda bir gün bile olsa bir işte çalıştığı için eksik istihdamda sayılan yedi yüz bin kişi var. Çalışmaya hazır ancak umudunu yitirerek iş aramaktan vazgeçmiş bir milyon yedi yüz bin kişi de resmi hesaba dahil değil. Bu kişiler eklendiğinde toplam işsiz sayısı dört milyon altı yüz bine, işsizlik oranı ise yüzde on sekize ulaşıyor. Yaklaşık üç milyon kişi ise ücretsiz aile işçisi konumunda. Bunların iki buçuk milyonu tarım sektöründe çalışıyor.